Ta on dört asır önce, bakın on dört asır ne demek, bin dört yüz sene önce Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ali'ül Murtaza, Hazreti Haydar, Haydar-ı Kerrar, Hazreti Ali'nin sıfatları bunlar. Haydar ismi Hazreti Ali'nin ismidir, sıfatıdır, pehlivanlığıdır. on dört asır evvel gözünü ufuklara dikerek bakın, vallahi şöyle söylemiş Hazreti Ali: لَوْ كَانَتِ الْجَاهِلُ فِي الْجَنَّةِ جَارًا لَتَرَكْتُ الْجَنَّةَ وَاخْتَرْتُ نَارًا. Buyuruyor ki, farz-ı muhal olmaz ya, olmuş gibi kabul edelim diyor Hazreti Ali. Dinini ve dünyasını bilmeyen cahil bir adam. Ne dünyasını biliyor, ne eşyayı, ne maddeyi, ne dünyayı, ne de dinini bilmeyen cahil bir adam cennette komşum olsa o cahilin şerrinden vallahi cenneti bırakır cehenneme kaçarım diyor. Cehaletten bu kadar kaçılmıştır. Bugün alemi İslam'ın çektiği kahır, çektiği rezalet cehaletinin sebebiyledir. Teknolojisiz olmanın, ilim yetiş... Bugün Türkiye Cumhuriyeti yetmiş iki yaşında daha henüz tıp dalında, fizik dalında, kimya dalında, matematik dalında, felsefe dalında, edebiyat dalında dünyada Nobel ödülü alan bir tek adam vallahi yetişmedi. Adam yetişmiyor. İlim yok. İnşallah iki bin yılına ulaşmadan Müslümanlar bu cehalet çemberini kıracağız inşallah. Bu zaruret çemberini kıracağız inşallah. Daha çok çalışıp yeryüzüne hakimiyetin şafağını sökeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi ikaz eylesin. Sünnet-i Muhammediye ile bütün badireleri aşmak bize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.